Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle biraz önceki arkadaşın seviyesine inmeyeceğimi söyleyerek sözüme başlamak istiyorum. Ben komisyonda CHP'li milletvekili arkadaşımız çıktı, dedi ki, bakın dedi, biz belediye seçimini aldık. Orada çocukları mağdur olmuş insanlar da vardı. Biz iktidara gelince ilk olarak bu yasayı kaldıracağız dedi. Ben dedim ya insanlar bu yasayı istiyor. Sen köpeklerden mi oy alacaksın dedim. Dediğim budur. Başka bir şey değildir. Bunu başka yere çekmene gerek yok. Sen biraz önceki sözünden dolayı özür dilemen lazım. Arkadaşlar, bu yasayı insanlar istiyor. Siz hayvan sevdiğinizi iddia ediyorsunuz ama insan sevmiyorsunuz. Nasıl böyle bir şey ya? Önce insanları sevin, çocukları sevin, geleceğinize sahip çıkın. Hep beraber hayvanları severiz zaten. Bak seviyene inmiyorum, dikkat et. Seviyene inmiyorum seni. Evet, benim 1932'deki bahsettiğim olayı, itlafı, köpek katlini, öldürümünü zaten CHP olarak kabullendi. Biraz önce itiraf etti. Ama komisyonda arkadaşlar köpek adasından bahsettiler ya. Adam ta Osmanlı'daki köpek adasına gidiyor. Benim 1932'deki konuşmama karşı çıkıyor. Olur mu böyle bir şey? Olmaz. Tarihte, tarihin şartlarına göre bu tarz düzenlemeler olmuş, normal. Ben bunu ifade etmeye çalıştım. Bunun CHP'si, başka partisi yok. Ben onu yadırgamıyorum. Dönemlerine göre olmuş olabilir. Bu döneme de böyle bir düzenleme lazım. Biz bu düzenlemeyi yapacağız. Siz de uyacaksınız. Bir taraftan hukuktan bahsedip, adaletten bahsedip ben bu yasayı uygulayamam demeyeceksiniz.